Merhaba arkadaşlar. OyunCraft tuzak bölümlerine hoş geldiniz. Bu tuzak bölümü modlarla yaptım. Ben tuzaklı bir bölüm yaptım, server yaptım. Tabii ama tuzakların ne olduğunu bildiğim için o yüzden ben değil, yeğenim oynaması için karar verdim. O oynayacak şimdi. Bakalım benim tuzaklarımı geçebilecek mi?
Evet.
Tuzak ustasının. Başla. Ben konuşmuyorum.
Bu ne?
Sen oradan gitmeyeceksin geri zekalı. Kurtuluş yap dememiş miydin?
Toprak içeri girme. Kazacağım mı?
Hayır.
Oho, Allah belanı. Çok şekil. Yün. Evet, bol şans.
Eğer zaman yetmezse ki büyük ihtimal yetmez. Neyse ben konuşmuyorum.
Bol şans, içeri gir ama önce kapının önündeki ilk iki bloğu kazmak ister misin dostum? İstemem. Chest. Oo. Çok iyi. Ne yazmışsın bakalım. OyunCraft. OyunCraft AC tuzak bölümü 1'e hoş geldin. Mod kullanarak yapılmıştır. Doğru. Modsuz girmeyiniz. Modlar Torch Levers. Mod şifreli kapı. Mod Ender Dragon. Mod. Bu 3 modsuz girmeyiniz. Hileye girmeyiniz. Bol şans. OyunCraft Games AC. OyunCraft Games AC'de bizim tabii ki kanalın adı.
Benim kanalım.
Kapa çeneni. Kapıyı kapayacağım. Arkamdan biri gelmesin. Çok ayıp. Oo, chest. Evet, amacım burada uzakta görebileceğini uzaktaki kaleye. Bu ne biçim cümle? Uzaklıktaki kuleye gidebilmektir. Artık çıkış yok. Bol şans. Yan taraftaki sandıkta sana yardımcı olabilecek itemler var. Bol şans dostum. Ödül seni bekliyor ama dikkatli ol. 3 kez şansın var buraya geçebilmek için.
Ama ben bir ayrıcalık yaptım. Yeğenim tabi beceremeyeceğini tahmin ettiğim için ona sınırsız şans verdim. Normalde sınır 3 yani. Çok fazla beğenilirse ve izlenirse bunu haritalar olarak koyacağım.
Aa.
Ve indirme linkini de veririm. Çok fazla beğenilirse. Beğenmeyi ve şey olmayı unutmayın. Neydi onun adı? Abone.
Like atmayı.
Abone, abone.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Afreka yiyor gerçekten.
Oğlum dikenler götüme girdiler. Acıttı.
Elmasları bir tane bile azaltması göt.
Kurtuluş yerini bu umurumda değil. Nope. Ayıp ya. Ayıp, insan hiç böyle der mi?
Neyse ben artık konuşmuyorum. Bol şans.
Buralarda bir yerde geçiş var mıdır? Vardır. Hehehe. Ben çok zekiyim. Bu ne? Gene mi buraya geldim? Ay senin yapacağın kurtuluşun ben.
Başa geçiyoruz.
Evet. Gene bu saçma. Anahtar içeride kaldı.
Sana dışarı bırakmanı söylemiştim.
Anahtar.
Ah dostum.
Ne yapacağım biliyorum.
<laughs> Hayır, oradan tuzağa geri dönüyorsun.
Olsun. Belki anahtar alabilirim. Belki benim bir umudum var. Ha. Chestlerin nerede olduğunu görmem lazım. Göremiyorum.
Ah dostum.
Bana bir anahtar yaz.
Hayır. Senin için hadi. Senin için hadi bir kere hileye gireyim. Anahtarı dışarıda bırakmayı unutma please. Nasıl geçeceğiz biz buradan?
Duvar kırmak yok.
Hile değiliz gerizekalı. Senin için yaptım, bir daha salaklık yapma.
Al işte. <laughs> Aşırı noob. Tamam ver. Ben gerisini halledebilirim.
Tamam.
Sağ ol. Seni pislik. Dit dit. O.
Anahtarı sandıkta bırakmamı öneririm. Bunu da tabelaya yazsam iyi olur.
Kapı bence açık dursun.
Bilmiyorum.
Çok mantıklı. Ne. Lan.
<laughs>
Ay sokayım senin yapacağın işe. Kafam.
Salak. Değil. <laughs> La geçti.
Lan. Ha. Bu ne? Ben niye yanıyorum?
O dikenler alevli bilmiyor muydun? Biliyorsun.
Kapayım şunları.
Taşın içindesin şu an.
Lan o niye yanıyor? İkisi de aynı şey veriyor.
<laughs>
Ana. Yapacağın işini. Orada sandık var. Gene.
Kırmak var ha.
Oh. Oh.
Hey, o blokları kırmak var dememiş miydi?
İnşallah elmas. Ha? Beni öldürecekti.
Dur. Ben de diyorum neden zombiler canlanmıyor? God Peaceful'da kalmış.
Tamam.
Bir dakika dur yavrum dur. Basınç plakasını geri koyalım biz. Sen oraya öyle kolay kolay geçemezdin. Gir.
Al işte. <laughs> Noob'sun noob.
Az önce girdik lan game moda.
Şuradan. Evet. Şu taş. Bir de basınç plakası. Kırmıştın değil mi?
Evet. Ama ben artık nasıl geçeceğim biliyorum.
Taş basınç. Evet. Koyalım. Basınç plakasını. Bir de şunu koyalım ama sana avantajlı bir şey var. Sen artık o tuzağı biliyorsun bebeğim.
<laughs>
Ama bana da avantajlı bir şey var. Zırhım azaldı. Hadi bakalım.
Evet.
Evet.
Evet tamam, devam ediyoruz. Ama benim de bildiğim bir şey var. Hihihi.
Evet, devam et.
Evet. Devam ediyoruz.
Hiç alakaya gel. Evet.
Kırmak yok diye bir şey demedik.
Olsun.
Oo, yine altın elma. Bak. Ha.
Kitap almadım nope.
O benim kitabım.
Neyse ben artık konuşmayayım bence.
Şunu da kırayım ben. Garanti.
Tamam.
Evet geldim. Onu da kapayım.
Ay anasını ya, kaç kere durdurduk. Hadi.
Sus hop. Ayıp.
Kitap okumadın daha nope.
Bekle. Ben şimdi garanti alacağım. Bunlar hileden alınmış gibi gözükmesin. Burada kutu veya tabela gibi ipucuyu okumazsın diyor. Tabela nerede? Hı? A. E. Lan. Kurtuldun mu?
Geçmeyi başardın.
Çok zekiyim. Bakalım şimdi neler bekliyor beni. Anasını ama.